Değerli basın emekçileri, değerli kamuoyu. Bildiğiniz gibi Büro Emekçileri Sendikası olarak her ay sizlerle düzenli olarak açlık ve yoksulluk sınırı rakamlarını paylaşıyoruz. Eylül ayı rakamlarını paylaşmadan önce dün Gazze'de İsrail'in saldırısı sonucu bir hastanede 500'den fazla kadın çocuk demeden masum insanın katledilmesini şiddetle kınıyor. Dünyada ve Orta Doğu'da barış talebimizi sizler vasıtasıyla bir kez daha yineliyoruz. Değerli basın emekçileri, Büro Emekçileri Sendikası Araştırma Birimi BES-AR 4 kişilik bir kamu emekçisi ailesinin 2023 Eylül ayı açlık sınırı rakamını 16.338 lira olarak hesaplamıştır. Gıda madde fiyatları üzerinden yaptığımız hesaplamaya göre ise 4 kişilik bir memur ailesinin sağlıklı beslenmesi için aylık yapması gereken harcama tutarı Eylül 2023 için 16.338 lira, tek bir bekar çalışanın yaşam maliyeti ise 22.124 liradır. Gıda harcaması ile giyim, konut, kira, elektrik, su, yakıt, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçlar için yapılması zorunlu diğer harcamaların toplam tutarı, kısacası yoksulluk sınırı 49.215 lira olarak gerçekleşmiştir. Bu sonuçlara göre kamuda bekar, çocuğu olmayan bir kamu emekçisi diğer gelir vergisi kesintileriyle beraber birlikte 20.580 lira ücret ile 22.124 lira olan yaşam maliyetinin altında ücret alarak hayatını idame ettirmeye çalıştığı gerçeğiyle karşı karşıyayız. 4 kişilik bir ailenin 4'ü de asgari ücretle çalışıyor olsa bile alınan ücret toplamı yoksulluk sınırının altında kaldığı gerçeğini siz değerli basın emekçileri aracılığı ile tüm kamuoyu ile paylaşıyoruz. Orta vadeli programda 2024 yılı için enflasyon tahmini %33, 2025 yılı için %15.2 olarak açıklanmıştır. Memur Sen ve hükümet arasında imzalanan toplu iş sözleşmesi ile 2024 için %25, 2025 yılı için toplam %11 ile kendi enflasyon beklentisinden bile az maaş artışı önerilmiştir kamu emekçilerine ve emeklilerine. Biz Büro Emekçileri Sendikası olarak tüm kamu emekçilerine, asgari ücretlere, emeklilere insanca yaşayacak bir ücret talebimizi ısrarla tekrarlıyoruz. Sağlıklı beslenmenin maliyeti günlük 544 lirayı geçti. 2023 yılında asgari ücret açlık sınırının altında kaldı.
En düşük emekli aylığı açlık sınırının yarısına kadar. Büyükşehirde kamu emekçileri barınma ihtiyacını karşılamak için neredeyse maaşının %60'ını kiraya ödemek zorunda kalıyor. Biz bu açlık ve yoksulluk düzenine mahkum değiliz. Kurtuluşumuz örgütlü, birlikte mücadele etmekten geçiyor. Yaşasın BES, yaşasın KESK.